İlk düdük ve maç başlıyor. Rizespor Galatasaray karşılaşması. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bilal, Lukas Podolski, Sneijder Podolski. Podolski kaleyi düşündü dışarıya. Ahmet İlhan orta içeriye. Ceza alanına tehlike, dışarıya attı Şövalye. Orhan Avuç çıktı. Ceza alanına gönderdi. Bir kafa dışarıya. Uzun bir top. Lukas Podolski.
Pozisyon bulur. Yani orta saha oyuncusu topu atması için kenarları koşu yapması lazım ki topu atabilsin. Ve Podolski
Defans arkası alıp top. Karol kaleye gönderdi dışarıya. Yasin'in pası. Emre ceza sahasında. Emre vurdu. İtanç ve gol! Gol, gol, gol! Galatasaray'ın golü geldi. Emre attı. Galatasaray Rize'de 1-0 öne geçti. Bir kez daha geliyor ekranlarınızda. İşte gol böyle geldi. Bu pozisyonda Emre ceza alanına girdi. İtanç'la karşı karşıya. Vuruşu, İtanç'ın da müdahalesi var ama yeterli değil. Yasin'in pası çok güzel. Emre net bir vuruş yaptı. Ayağının dışıyla İtanç'ın müdahalesi. İkinci devre başlıyor. Rizespor Galatasaray karşılaşmasında. Yasin yerde, serbest vuruş. Makiade ikinci sarı ve kırmızı.
güçlendirebilecek mi Galatasaray?
Yine paslaşarak kullanıldı köşe vuruşu. Orta içeri bir kafa dışarıya. Mücadelesi Hakan'dan sıyrıldı. Deniz ceza alanında pasını verdi Muslera. İkinci pozisyon Şövalye. Top oyun alanında. Baskısı devam ediyor Rizespor'un. Şövalye yaptı ortayı. Vieira kademeye girdi. Baskı var Podolski'den. Lukas Podolski. Podolski pasını verdi. Yasin vurdu ve gol! İkinci gol geldi. Dakika 61. Gol Yasin. İlk yerden böyle uyarıyor oyuncularını. İşte bu pozisyonda geldi Galatasaray'ın golü. Burada Lukas Podolski Yasin'e verdi pasını. Yasin de topu ağlarla böyle buluşturuyor. Golün adı bu defa Yasin. Podolski'nin baskısı, ısrarcılığı ikinci golü getirdi Galatasaray'a Yasin'le. Skor. Uzun bir top Deniz Kadak'a doğru. Deniz arkadan bir müdahale ve kırmızı kart Hakan Balta'ya. Maçtaki ikinci kırmızı olmuştu. Hakan Balta'da kırmızı kart görüyor. İşaret verildi. İsmail kaleye gönderdi, barajdan döndü. Silvestre vurdu, Muslera. Pasını aktardı. Sercan yerden gönderdi. Ahmet İlhan ve gol!
Rizespor'un golü. Ahmet İlhan attı. Dakika 76. Fark 1'e iniyor. Ve işte Rizespor'u umutlandıran gol. Burada Sercan yerden gönderdi. Arka kale direğinde Ahmet İlhan topu ağlarla buluşturdu. Rizespor farkı bu golle, Ahmet İlhan'ın golüyle 1'e indiriyor. Durum şimdi Bilal. Şimdi Lukas Podolski pasını verdi. Kaleye doğru dışarıya. Şimdi Tarık Çamdal. Tarık geriye çıkardı. Bilal vurdu. Top dışarıya gidiyor.
Allah.
Galatasaray yer alanında tüm hatlarıyla. Ceza alanı tehlike. Gol pozisyonu, gol! Ama hayır, hayır, hayır. Offside bayrağı kalktı öncesinde. Kalkan bayrak vardı. İzliyoruz pozisyonu. Bu pozisyonda Ümit sağ tarafa. Şimdi Orhan o çıktı. Boş bir alan var önünde. Orta şansı. Orhan ceza alanına gönderdi. Ahmet İlhan vurdu kafayı Muslera. Podolski. Podolski. Podolski ve gol! Lukas Podolski. Sakatlanmıştı. Burada bakın. Taştan gelen top. Böyle sıyrıldı bir aradan. Böyle vurdu. Topu ağlarla buluşturdu.
Sırf Podolski'nin kendi yarattığı pozisyon.
Lukas Podolski. Geliyor maçın sonucu. Rizespor 1, Galatasaray 3.